Yeah. Şimdi Paşa'nın yanından ayrılıyorum. Paşa, thank you.
Brother, thank you.
Thank you for everything.
Uh, you're welcome. You are very welcome.
I'm <laughs> uh, I was really happy meet you. Thank you so much for everything again.
Me too. You're welcome. I wish to see you again, bro.
I hope. Şimdi Paşa'nın yanından ayrılıyorum. Ee, Tahran'a Somaye'nin yanına gidiyorum. Paşa'dan şöyle bir hatıra aldım. Ki e, bir hikayesi olsun, hikayesi olan bir şey mi olsun. Paşa bunları çünkü kendisi yapıyor. Bu benim için çok değerli. Evet. Hedefimiz Tahran. Artık Tahran'a giriş yapalım bugün. Okay, see you. Şu an Tahran'ın bir yerlerindeyim. Gitmek istediğim yere bir nokta sekiz kilometre mesafe kaldı. Burası Tahran'la Karaca arasında, Tahran'ın biraz dışında kalan bir yer. Başlangıç noktası diyebilirim.
Şimdi bakın size bina göstereyim yine. Şu devasa binanın e, iskeleti komple çelik. Bu binalara çok özen gösteriyorlar. Komple çelik. Şu an olduğum yerde şey havası var. Aa, İstanbul'da Kayaşehir, Başakşehir ya da Anadolu yakasında Ataşehir'de sitelerin bulunduğu böyle kalabalıktan yalıtılmış bölgeler var. Oralara benziyor burası da. Burası da ufak bir A V M. Bekliyorum hala. Uh, name is Bamland.
Bamland, yeah, Bamland, Tehran.
Okay. Herkese Tahran'dan selamlar. Uh, şimdi beni bu akşam Soma'ya misafir ediyor. You wanna say?
Hey, hey guys.
<laughs> Şimdi yemek yemeye geldik. Beni Bamland diye bir yere getirdi. Burası kaldığı yere yakın. Burada ulaşım aracı olarak Snap kullanmaya başladım artık. Şimdi Somaya ile burada biraz gezeceğiz, biraz yemek yiyeceğiz. Biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra aa, yarın için program yapacağım ben. Yarın Tahran'da gezmek istediğim her yeri gezmek istiyorum. Ki yarın Tahran gezisini bitirip bir an önce e, kendimi büyük şehirden dışarı atmak istiyorum. Çünkü Tahran biraz sıkıntılı benim için. E, trafik çok zorluyor. Onun dışında insanlar biraz sıkıntılı tipler var burada. Böyle e, Tahran gezisi başladı. Wow.
Bicycle. <laughs> My favorite.
What a beautiful. <laughs> Wow. Very nice.
The name of brand is uh, Kavi.
Very good. Brand is of Kebir.
Kavi. Yes.
Çok güzel.
Place for walking.
Şimdi Çitker Gölü'ne geldik. Çitker Lake.
Şimdi bu göl on yıl önce yapılmış yaklaşık. E, yapay bir göl. Klasik İran. Yani sürekli anlatıyorum ya, her gittiğim yerde park e, olaylarına çok özen gösteriyorlar. Burada da şehrin ortasına böyle bir göl yapmışlar. Yapay bir göl. Etrafında çok güzel süslemişler. İnsanlar burada sosyalleşiyorlar. Yürüyüş yapıyorlar. İşte sosyal aktivitelerine devam ediyorlar. Bisiklet sürüyorlar. Şimdi biz biraz yürüyoruz. Uh, is it cold?
No, it's beautiful.
Okay.
Beautiful.
Tahran gezimize devam ediyoruz. Şimdi Tahran'da ilk önce Azadi Kulesi'nden başlamak istedim gezmeye. Azadi Tower, Özgürlük Kulesi olarak geçiyor. Burası da Özgürlük Meydanı. Burası İran'ın bağımsızlığının simgesi. Bu anıt da aynı şekilde İran'ın bağımsızlığının simgesi oluyor. Şimdi bu meydan Nakşi Cihan'dan sonra İran'ın en büyük ikinci meydanı. Burası çok önemli. İnsanlar, İran'da yaşayan, yaşamayan herkes ilk önce buradan başlıyor gezmeye. Biz de Somaya ile beraber <laughs>
Woman, life, freedom.
Tower'ı gel. Somaya ile buradan gezmeye başladık. Sırayla bir yerlere gideceğiz. Wow. Şimdi Azadi Kulesi'nden ayrılıyoruz. Tam şu an üstünde yürüdüğüm zeminin altında müze de var burada.
بخند.
<laughs>
اونجا okay.
Sen de gül.
Good boy.
Ee, name?
What is your name? اسمت چیه؟
سجاد.
سجاد.
Seccad. Seccad. Nereli? Where is uh, he from?
اما بگیر ازش بگیر.
کجایی هستی؟
افغانی.
افغان.
Afghani.
Yeah.
از اون بگیر.
او خیلی دوره، بهش بگو بیا جلوتر. Come, come.
<laughs> اسمش چیه؟
مینا.
میلاد؟
مینا.
Bilal, Bilal.
مینا.
میلاد. میلاد.
Afgan çocuklarla kaynaşıyoruz şu an. Afganlar burada çok fazla.
بده من ازش بگیرم.
Sakız, sakız.
بده من ازش بگیرم.
No.
چرا؟
No.
خوبه خوبه از اون بگیر. میلاد.
Gel.
Come, come بیا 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 بیا.
اینجا؟
خوبه؟ آره. Come again. بیا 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 بیا.
اینجا؟
آره اینجا خیلی خوبه.
<laughs>
اسم بخند. آه، دستتو تکون بده. Bye bye. <laughs> میلاد bye bye.
Okay.
مینا.
<laughs> مینا.
Mina.
آره.
مینا.
Oh.
ها مینا.
Okay Mina.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Biz şimdi Azadi Kulesi'nden ayrılıyoruz. Karşıda kaldı. Burada çok fazla polis ve asker var. Otobüslerle falan geldiler. Ee, bir gösteri falan olma ihtimali, ihtimaline karşı biz şimdi Vel Asr Caddesi'ne gidiyoruz. Ya burada öyle bir şey olursa içinde olmak istemem. Her yerde polis var, her yerde asker var. Şu ağaçların arkasında otobüs otobüs polisler ve askerler bekliyorlar. Siviller de var. Kıyafetlerini çıkarıp e, Azadi Tower'ın etrafında gezinmeye başladılar. Devam ediyoruz. Şimdi biz Elizabeth Bulvarı'na geldik. Şöyle göstereyim. Burada trafiğin ortasında uzun bir yürüyüş yolu var.
No. Just for police.
Aa.
I'm showing for police.
Aa.
Uh, for example, you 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 take a camera, uh, take a video from me.
Aha. Ah, yes.
Yeah, just turn, turn and ask, uh, say uh, yeah, say hello just for show off.
Aha. Okay. <laughs> Şimdi yürüdüğümüz yolda, burası normalde yürüyüş yolu. Burada araçların gitmemesi gerekiyor ama polisler arka arkaya motosikletle bu yoldan geçiyorlar. Şimdi ben <laughs> çekerken polis denk gelince Somaya kendisine çeviriyor kamerayı.
Yeah, police is there.
<laughs> Şimdi biz Elizabeth Bulvarı'ndan yürüyerek e, Lale Park'a gidiyoruz önce.
Be careful.
Tahran gezisi Lale Park'ta devam ediyor.
سلام. سلام. سلام علیکم. سلام.
Burası çok güzel bir park. Ama artık kış geldiği için sanırım havuzlarda su yok. Aa. Selam.
Salam.
Everybody saying salam, but softly, not hard.
Salam.
Yeah. Selam. <laughs>
Salam.
Ve ve aleyküm selam.
Salam, salam. Yes.
Sonunda gelmek istediğimiz yerlerden birine gelebildik. Zaman Müzesi'ndeyiz. Burası çok güzel bir yer. Yani girişinden başlıyor güzelliği. Yemyeşil bir alanın içinde çok güzel bir parkı var.
نکردم واقعا.
How much money you pay for one person?
Uh, thirty, thirty-two.
thirty-two for one person.
Oh yeah.
Okay, very good.
Yeah, it's cheap.
<laughs> Şimdi, eee, oh wait. Şimdi İran'da nereye giderseniz gidin ücretli girilen her yerde turistlere e, daha pahalıya bilet satıyorlar. Tabii e, <laughs> biz bu e, ya onlar bizi kandıramadı, biz onları kandırdık. <laughs> Somaya benden parayı aldı, konuşma sen dedi. Biletleri aldı, biz geçtik. Şimdi otuz iki bin e, tümen kişi başı ücret ödedik. Bu da on altı on yedi liraya falan gelir. Aa, yes. Şimdi biraz buradan bahsedeyim. Zaman Müzesi e, olarak geçen bir bina burası. Burayı vakti zamanında memleketin zenginlerinden biri bağışlamış müze olarak. Şimdi binanın üzerinde çok fazla detay ve çok güzel işlemeler var. Bu işlemeler kırk farklı sanatçı tarafından on dört yıl boyunca yapılmış.
Şimdi daha detaylı çekmeye çalışacağım üzerindeki işlemeleri. Çiçekler, yapraklar, kapıların rengi fil dişi tonunda. Çok güzel. İçeriden ışıklar geliyor. İçeriği de ziyaret etmek istiyorum mümkünse. Böyle biraz daha uzaktan çekelim. Şimdi buradaki saatleri, zaman araçlarını dışarıda sergilemeye başlamışlar. Ben de bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Klasik bildiğimiz e, bir tane milin dikildiği güneş saati var burada. Sundials olarak geçiyor. Burada açıklaması var. beş bin beş yüz yıl önceden bahsediliyor. Bu güneş saatinin icadı ile ilgili. Burada bir tane su saati var. Bu su saati de e, bu su saati çok verimli çalışmıyormuş aslında. Burada öyle yazıyor. Çünkü e, geceleri ve havanın kapalı olduğu, bulutlu olduğu günlerde gölge olmadığı için e, saati anlayamıyorlarmış. Burada bir kum saatimiz var. Kum saatini anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Burada bir kandil var. Burada mum eridikçe geldiği her bir çizgi bir saati temsil ediyor. Burada aynı mantıkla bir halat saat var. Rope clock, rope clock. Burada da yine aynı şekilde ateş yanıyor. Her bir boğuma geldiğinde bir saat geçmiş oluyor. Bir de burada bir Çin saati var. Dragon Boat olarak geçiyor. Dragon teknesi. Burada anladığım şey şu, şu ipler e, mumlarda kullanılan ipler olarak düşünün onları. Bunlar yanıyor. Şu ucundaki ağırlıklar altında duran bir metal plakaya çarpınca bir saati temsil ediyor bu ses. Ee, bu da çok ilginç bir saat. Yağ saati olarak geçiyor. Yağ lambası saati. Bunu anladığım kadarıyla her gün dolduruyorlar ve yakıyorlar. Yandıkça bu yağ azalıyor ve azaldıkça şurada e, saatleri temsil eden rakamlar var. Her rakama geldiğinde bir saat geçmiş oluyor. Bir de burada biraz daha bu klasik güneş saatinin biraz daha komplike hali var. Ee, Yani zamanla bunları şey yapmışlar. Bu savaş aletlerinden güneş saatleri yapmaya başlamışlar. Bunlar biraz daha karmaşık. Burada sadece şu e, okun ucu kuzeyi göstermeli. Onu anladım. Onun dışında bazı detaylar daha var ama çok anlayamadım ben. Şimdi müzeye giriyoruz.
one hundred years ago.
Zaman Müzesi'nden ayrılıyorum şu anda. Burası gerçek anlamda Tahran'da en çok merak ettiğim yerdi. İçeride inanılmaz şeyler var. İnanılmaz bir zaman tarihi var. O kadar güzel bir çalışma yapmışlar ki. Çok çok farklı saat çeşitleri var. Şimdi oh,
Cheese.
müzenin olduğu yer eee, Tahran'ın kuzeyi. Aslında burası Tahran'da yaşayan zenginlerin yaşadığı bölge. Dolu.
Time zaman.
Evet.
Time Yeah.
Time Museum.
It's same.
Ee, zaman.
Zaman zaman in Persian and Turkish.
Yes. Evet. Ya açıkçası Zaman Müzesi'ni gördükten sonra
It's time to eat.
Tahran'la işim <laughs> Yes.
<laughs> Time to eat.